Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda Cross-origin Resource Sharing, yani siteler arası kaynak paylaşma, originler arası kaynak paylaşma konusunu işleyeceğiz. Esasen cors başlı başına bir HTTP header olarak geçmekte. Şurada gördüğünüz Access Control Allow Headers, Access Control Allow Methods, bunlar
Tabii ki şu diğer gördüğünüz Access Control ile başlayan
birer cors header'ı. Bu gördüğünüz HTTP başlıkları bir orijinden diğer orijine hangi kaynakları paylaşıp hangilerini paylaşamayacağımızı ifade eden başlıklar. Şöyle göstereyim daha iyi olsun. Peki bunun amacı ne? Yani neden web geliştiricileri cors diye bir şey ortaya atmışlar? Bunun en önemli sebebi güvensiz orijinlerden gelen istekleri engelleyerek kaynağın sadece güvenilen orijinler arasında paylaşılmasını sağlamak. Origin nedir? Buna birazdan değineceğiz. Cross origin istekleri için, yani bir orijinden diğerine, origin dediğimde şu an A noktası olarak düşünebilirsiniz. A noktasından B noktasına atılan istekler XML HTTP request'ler olarak gitmekte. Buna da XHR diyoruz. XHR şuradaki kelimelerin baş harflerinden oluşuyor. CORS konfigürasyonu yapılırken same origin policy gözetilir. Bunun belirttiği kanunlara, kurallara uyulması gerekir. Burada da bu durum same origin policy uyduğumuz zaman XSS zafiyetinin etkisini azaltırız. Burada XHR ve Fetch API isteklerin sırasında same origin policy uyarız ve XHR'ın XSS zafiyetinin etkisini azaltırız. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Orijinler arasındaki kaynak paylaşımı sadece XHR ve Fetch API ile olur. Yani JavaScript'ten siz bir kaynağa erişemezsiniz. JavaScript'ten bir kaynağa erişemezseniz ne olur? O web sitesinde XSS zafiyeti varsa bile siz Same Origin Policy kuralları geçerli olduğu için sadece XHR ve Fetch API istekleri erişebileceğiniz için otomatikmen XSS zafiyetini kullanarak başka bir şeye erişemezsiniz. Eğer şurada bahsettiği şey diyor ki, yani bunu ben hazırladım. İngilizce kanalım için hazırlamıştım. Aynı konuyu orada izleyebilirsiniz. Web uygulamaları bu API'leri, yani XHR'ı ve Fetch API'yi kullanıyorsa bir cors konfigürasyonu içermelidir. Şu gördüğünüz header'ları içermelidir. Eğer içermiyorsa da sadece aynı orijinden gelen isteklere cevap vererek kaynak paylaşımını gerçekleştirir. Yani A noktasının yine A noktasında bulunan, A noktasındaki örnek kötü oldu. A'yı bir bölge olarak düşünün. A bölgesinin bir noktasından diğer noktasına atılan isteklere de İsteklere izin verir. Same origin bunu ifade ediyor. Şimdi same origin policy'ye açıklayacağım. Önce origin ne? Buna değinelim. Arkadaşlar, origin, port, protokol, domain. Bunların hepsi origin'i belirliyor. Mesela şu gördüğünüz httpapplication.com bu bir origin. Bu origin'in portu ne? HTTP'den dolayı 80. Application.com'da domain'i, protokolü ne? HTTP. Burada HTTP'den dolayı 80 dedim. Default olarak 80 olur ama aynı zamanda 80-80 de bir HTTP portu. Eğer şunun sonunda 80-80 olsaydı protokol ve portu ayıracaktım. Burada ayırmadım dediğim gibi çünkü default olarak 80 olduğunu varsaydım. Aşağıda birkaç tane örnek koydum. Mesela şu gördüğünüz httpapplication.com bizim varsayılan originimiz olsun. Bu originde hangi originler aynı originde bulunuyor? Buna bakacağız. Httpapplication.com altındaki page sayfası, yani bu bir yol. Bunun aynı originde. Çünkü ne port değişmiş, ne domain değişmiş, ne protokol değişmiş. Hepsi aynı bakın. Protokol aynı, port aynı. Portta bir değişiklik yok. Domain aynı. Sadece alta bir yeni yol eklenmiş. Bu da originimizi değiştirmiyor. Aynı originde bulunuyor. Alttakinde de aynı originde bulunuyor. Bir alt yol daha eklenmiş ama originde değişen bir şey yok. Port aynı, protokol aynı, domain aynı. Ama mesela altındakinde httpsapplication.com'da domain aynı, port aynı mı? Değil aslında, o da değişmiş. Çünkü 80 portunda HTTPS protokolü çalışmaz. Protokol değişmiş. İki şey değiştiği için aynı originde değil. Diğerinde protokol aynı, port aynı ama domain değişmiş, subdomain olmuş. Dolayısıyla bu da aynı originde değil. Bunda da aynı şekilde subdomain değişmiş. Yine aynı originde değil. Bunda da port bilgisi değişmiş. Normalde 80 olduğunu varsaymıştık portun. Burada 99 olmuş. Dolayısıyla origin değişecek. Farklı originde olacak ve same origin policy uymayacak. Şimdi CORS ile istekler nasıl kontrol ediliyor? Burada bunu anlatmaya çalışan bir görsel buldum. Bu görselde preflight request diye bir istekten bahsediyor. Bu istek şöyle arkadaşlar. Modern web tarayıcılarında başka bir orijindeki kaynağa erişip erişemediğimizi kontrol etmek için ilk başta bir istek atılıyor. Buna da preflight istek deniyor. Ben bu isteği attım. Diyorum ki ben şu orijine options metoduyla şu an sana istek atıyorum. Hangi haklarım var? Bana bunları söyle. Origin ne? Yani kendi geldiğimiz origin, bizim orijinimiz, şu an bulunduğumuz origin. Biz yourdomain.com'uz ve example.com'a resource'a erişmek için istek atıyoruz get metoduyla. İstek attım. Example.com bana döndü ki ben bu orijine www.yourdomain.com'a HTTP portu ile birlikte izin veriyorum. Ama sadece get, put, post metodları için bir şeyler daha varmış tabii ki. Bu metotları kullanarak şu orijinden bana erişebilirsin. Sana istediğin kaynağı veririm. Tamam diyor bu da. Sonra tekrar istek atıyor resource için.
Hangi metodu kullanıyor? Get. Get'e izin verilmiş miydi? Verilmiş. Origin olarak da diyor ben bu orijinden geliyorum kardeşim. Ben buyum. Bu da bakıyor izin verilmiş. O zaman al kardeşim diyor. Buna resource'umuzu veriyor. Bu şekilde erişmiş oluyoruz. Örneğin burada örneği Wikipedia'dan almıştım. Bir kullanıcının example.com'u ziyaret ettiğini düşünün. Example.com o kullanıcının verilerini yüklemek için service example.com'u kullanıyor. Dolayısıyla example.com'dan service example.com'a erişmemiz gerekiyor. Burada da yine cors konfigürasyonları devreye giriyor. Siteye girdik. Originimiz example.com. Example.com'dan originimizi belirterek, HTTP header'larını originimizi belirterek service example.com'a istek atıyoruz. Daha sonra serviceexample.com bize izin verdiği orijini belirterek dönüş yapıyor. Eğer bizim orijinimiz burada yoksa, burada tüm orijinleri listelemiyor tabii ki. Eğer bizdeki izin veriyorsa listeliyor. <clears throat> Özür dilerim. Tüm orijinleri izin veriyorsa şu şekilde yıldızlı belirtiyor. Gördüğünüz gibi response'ı döndü example.com'a. Şuraya can be dangerous demişim. Bu tehlikeli olabilir demişim. Bu neden tehlikeli olabilir? Tüm orijinlere izin vermesi demek service.com, example.com'a herkese erişebilir demek. Her yerine erişebilirsiniz demek. Eğer eriştiğinizde hassas bir kaynağa erişim sağlıyorsanız bu hassas verilerin açığa çıkmasına neden olabilir. Buna zaten OWASP'ta Information Disclosure Vulnerability deniyor. Dolayısıyla bu bir zafiyet olarak değerlendirilebilir duruma göre. Burada başka bir örnekten bahsetmişiz. Burada preflight request atıyoruz. Burada bir Ajax request'i destekliyor. Yani burada Ajax request'lerinin bazı tiplerinde modern web tarayıcıları preflight request'ler kullanıyor. Bu request'lerde de cors yetkilerimizi tespit etmek amacıyla kullanıyoruz. İlk başta şu web uygulamasının başka bir web uygulamasının kaynağına erişmesi gerektiğini düşünüyoruz şu an. Attık isteğimizi. Hangi haklara sahibiz? Hangi orijinler erişebiliyor? Yani ben erişebiliyor muyum? Erişebiliyorsam hangi metotları kullanma yetkim var? Veya hangi header'ları belirtmem gerekiyor? Bunu öğreniyorum. Bunun için de bana hedef web sunucusu kaynak sahibi olan bir response dönüyor. O response'ın içerisinde bunun detaylarını görüyorum. Attım isteğimi. Diyorum ki işte ben buyum. Origin bu. Kullanacağım origin bu. Hedefimiz bu. Serviceexample.com. Hangi metodu kullanmak istiyorum?
Ben senden bir şeyler alacağım ve kullanacağım metot burada. Put. Daha sonra karşıdaki web uygulaması kaynak sahibi bana bir response dönüyor. http.example.com, www.example.com bu orijine izin verdiğini belirtiyor. Bu orijinin aynı zamanda put ve delete metotlarını kullanabileceğini belirtiyor. Bu şekilde ben de bir sonraki isteğimde resource'u istiyorum direkt. Hangi metodu kullanacaktım? Put. Put metoduyla resource'u istiyorum. CORS konfigürasyonları genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada dediğim gibi şu kısım önemli. Zafiyet olarak bu kısım daha çok raporluyoruz. Onun dışında zafiyet olarak değerlendirebileceğimiz çok fazla bir şey çıkmıyor. Access credentials falan o kısım da zafiyet olarak değerlendirilebiliyor duruma göre. Ama dediğim gibi daha çok şu kısım bizim dikkatimizi çekmeli. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup yorum atıp destek olursanız sevinirim. Web uygulama güvenlik serisi devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.